Vallahi benim hikayem bu. İnsan tabii. Hangi yaşta olursa olsun anaya babaya ihtiyaç duyuyor. Özellikle de böyle durumlarda. Ama maalesef ikisi de rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ah, amin. Lale bahsetmiştir. Bir de evlilik geçti başımdan.
Her şey insan için canım. Her şey insan için. Allah akıbeti hayretsin.
Öyle öyle. Efendim, meseleye gelecek olursak... Vallahi nasıl açılır bu mevzular pek bilmem ama... <laughs> Hay Allah, düşündüğümden daha zormuş. Eh, ne diyorduk? Evet. Siz de münasip görürseniz... Kızınız Lale ile... Hani eskiler nasıl derler? Desti izdivacına talibim.
Yusuf da coştu.
Bravo Lale, bravo. Bravo Lale, bravo Lale, bravo.
Ben Yusuf'a televizyonu açayım içeride de izlesin. Gel Yusuf'cum.
Bravo Lale, bravo. Bravo Lale.
Bu da bizim garibimiz işte Şeref Bey.
Ya öyle.
Bravo Lale, bravo Lale, bravo.
Lanet olsun sana değil mi? Her şeyi berbat ettin, her şeyi. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Allah kahretsin be. Bir sen değil ki hepiniz kaçıksınız. Hepiniz beni rezil etmek için yarışıyorsunuz. Gıkın çıkmasın, tamam mı? Gıkın.
Hadi bakalım kızım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Aman da annesinin bir tanesi. Aman da annesinin güzeli.
Sen ne yaptın bu çocuğa?
Ne be? Ne diyorsun yine?
Yusuf'a ne yaptın?
Öf! Saçmalama. İşim var benim. Geç kaldım zaten.
Dün gece sen bir şey yaptın Yusuf'a.
Aman!
Yusuf'a kesin bir şey yaptı bu.
Hiç tadı yok çocuğun. Anlamadım gitti anam. Öz kardeşini düşmanı gördü kız. Ondan utanıp sakınacak adam bize damat olmayıversin canım aa. Herkesin başında.
Adamın bir şey dediği yok anne. Senin kızın heyheyli.
Aman. Şaştım kaldım canım ben de.
Buyurun. Afiyet olsun.
Vay be. Talebeliğimden beri hiç gelmedim belki buralara. Sen beni gençleştirdin. Farkında mısın?
Sen zaten gençsin hayatım.
<laughs> Yemezler. Şu işler bitsin, düzenimizi kuralım. Ondan sonra da diyorum ki sizinkileri de alıp birlikte oturalım. Ne dersin?
Bunu yapmak zorunda değilsin.
Hayır, istemeden yapıyor değilim. Ben severim büyük aileleri. Hem binbir güçlükle ayakta kalmaya çalışıyorlar. Yazıktır ya.
Ya ben bunu istemezsem?
Hı?
Bravo Lale, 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 bravo.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım. Kardeşine baktın mı? Ne yapıyor?
Vallahi sabahtan beri öyle oturuyor anne. Gittim konuşmadı bile benimle.
Of. Hey ya Rabbi.
Yusuf! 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 Yusuf ne yaptın? Hayır! Hayır! Hayır Yusuf!
Oğlum.
Oğlum beni bırakıp gitme. Doyamadım sana ben.
Evladım benim.
O öldü.
Yusuf'um.
O öldü.
Rahat mısın şimdi? Artık senin sosyeteni sarsacak kimse kalmadı dünyada. Mutlu musun ha? Mutlu musun? Saygıdeğer nişanlının önünde rezil de olmazsın artık. Yusuf'un dediği gibi. Bravo Lale'ye.
Bırakmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.